Sizlerle düşmanı öldürdüğüm silahla oynayacağım arkadaşlar. Kanala like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Bu altıncı elimiz. Her defasında ölüyoruz.
Bir hile çıkar.
Aynen. Size at anlatayım şimdi. Şimdi bir diyelim M dörtte adam var. De, diyelim ben M dörtlüyüm. Adamda da diyelim shotgun var. Şimdi ben öldürdüğüm adamda direkt shotgun alacağım. M dördü de o adamın lootuna bırakacağım. Böyle. Böyle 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 oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve şimdi hemen başlayalım. Ve şimdi hemen başlattım diyor. Bu sefer seviyeni yapacağız. Bu altıncı elimiz. Bugün bu son denemem. Eğer olmadı şeyi çekelim. Brawl Stars dünkü videoyu çektik bir tane. Onu da atarız.
İnşallah olur.
Bir like da atın arkadaşlar orada.
Emek var.
Emek çok. Bir düşmanın silahıyla biz. Şu bu sefer düşmanların silahı dolu dolu olsun bari.
Ya ya.
Hemen öldürmemek yok ha. Direkt öldüreceğim, tamam mı?
Bayıltınca hemen bitir.
Aynen bayıltınca. Direkt bitir.
Reyna da almak lazım.
Adamlar üç kişi tek adama dalıyorlar ya. dörde iki.
Az önce yine tabanca alıyorduk kişi. Öldürmedim. Hep tabanca çıkıyor.
Elimize oyun bize tabanca veriyor. Adamın elinde bakıyoruz M dört var. A K var.
Like at.
Düşman M dört veriyor bize. Shotgun. Sen bu tarafa al.
Shotgun versene abi.
Sen, ben bu tarafa alıyorum. Sen bu taraftan git.
Tamam sen de ben de karşı tarafa.
Aynen.
Ben şu tarafa alıyorum. Oğlum adamlar M dört buldu lan her tarafı ya. Valla bak yani önce bal mıydı?
Bak bize şimdi. Ha bak biliyorum. Shotgun, shotgun. Bak biliyorum. Bak bir tane daha shotgun.
Yine tabanca.
Arbelet, shotgun, arbelet, shotgun, arbelet. Zaten öyle başka silah yok ki.
Tabanca.
Tabanca, shotgun, arbelet.
Bu üçü vermezse oyun bitiyor.
Bir tane daha tabanca. Niye bu kadar tabanca fazla ya?
Ben de arbalet buldum şimdi. Bunu
Lan biz o kadar shotgun çanta yaparız. Zorla shotgun buluruz. Başka bir çanta yaparız. O silahı sabaha kadar bulmaya çalışırız. Shotgun niye bizim, bizim peşimizde ya?
A K buldum.
Tamam iyi. A K iyi.
Bal.
Ya beş elli altı var, yanında M dört yok.
Değil mi?
Her yerde de bir seviye kask var.
İki tane silah oynayabiliyor muyuz? Tek silah mı?
Böyle istediğin silah oyna. Düşman silahını geçeceksin nasılsa.
A K'ye geçtim ben. A K'yle bitiririm.
İnşallah düşmanın silahından şey çıkmıyor shotgun. Shotgun'la oynayacağım.
Küfür ederim vallahi.
Ben de A K'yi buldum, bak A K'yi.
A A K değilsin.
Hemen bir silahla oynayalım bence.
Tamam, ben A K'deyim.
Ben shotgun attım. Ya attım shotgun'ı ya. Otomatik toplamayı.
Geri geri değil mi?
Ee.
Ben beş elli altıları hepsini at. Diğer silahların mermisi oluyor mu? Yani taşıyabiliyor muyuz?
Yok taşı. Bir tane silah olsun da ben tabancayla atacağım. A K ile öldüreceğim. Diğer adamın bir tane tek silahına geçeceğim. Tamam mı? İki silah yok, bir tane daha. Al Scarlet. At sana.
A K gel sana beş elli altı atayım istiyorsan.
Yok yok. A K A K ben de yapacağım. Seviye.
Otomatik toplamayı ben kutulardan kapatıyorum.
Kapat.
Sen de kapat istiyorsan.
Ben de kapatacağım işte.
Toplama. Otomatik toplama. Tamam, kapat. Sonra geri açarım onu videoda. Sonra.
Ha, videodan sonra geri açarım. Ben de kapatalım.
Tabanca alabiliyor muyuz yanımıza?
Yok. Tabanca ilişkimiz yok bizim.
Tabanca da alabiliyor. Bomba falan serbest değil mi?
Otomatik. Otomatik toplama, otomatik toplama.
Toplama bas ayarlarda. Toplama var mı burada? Toplama otomatik.
Al toplamaya tıkladım.
Orada otomatik toplama var.
Ah, ah.
Kapat.
Kapattım.
Adam mı var burada?
Böyle daha çok rahatmış lan. Şu kitap. Adam olsun olsun çok iyi.
Adam var.
Adam olmaz daha iyi. Bir anda adam olma, olsun diye bir geri yapılı falan hareketli yerlere atlıyoruz. Bu ne lan? Bu yeni mi geldi?
Ne?
Bu bak hele bir.
Ben bakayım şöyle bakayım.
Bak be. Çok yeni bir şey. Kim arıyor? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Birisini bitirdin. Arkamda arkamda gel. Arkamda adam var.
Nerede?
Ya orada orada gel.
Bak, bak silah güzel olsun bak.
Aa.
Sen,
Demek ki bunlar bot teammiş. Bu adamlar.
adamda da hareket tamam. Geçmeme gerek yok.
Bende de M yedi yüz altmış iki var. M yedi yüz altmış iki.
Mermi alabilirim, mermi alabilirim, mermi lazım.
M yedi yüz altmış iki çıktı. Alıyor muyum?
Bir tane silah. Sen de aynı M yedi. Ben de iki tane A K, adamda da A K vardı. Ben için geçmedim hiç. Alana doğru gidiyorum ben. Daha lootlamayayım. Başlattım, başlattım. Şu sesi yapacağım.
Kaç like? Video.
Var mı?
Aldım bak. İnşallah lootun güzeldir. Bak. Botun anlıyorum. Emre sen bize acilen araba bul. Ben bunu...
Var. Buggy.
Tam sen git getir onu. Bak. A K'yi değiştirmek istemiyorum.
Lan lan burada. Ne çıktı? M yedi yüz altmış iki.
Aga be. Hangisini alacağım?
M yedi yüz altmış iki ile M yüz altmış dört çıktı. Ne yapacağız? O zaman
Bir, bir tane silah istedim.
M yedi yüz altmış iki tabii ki de. Kaldım M yedi yüzde. Ben de seviye çilek var.
A, A K atmam lazım. Bot kardeş bari geliyorum bir, biraz da mermi getir ya.
Ne yedi altmış iki mi?
Aman işte. Ben de şey alalım Tommy Gun. M yüz altmış dördü sevmediğim için.
Evet.
M yüz altmış dört tık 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 ediyor ya.
Aa, fişek atmışlar şurada.
Ne tarafı?
Atmışlardı.
Oğlum biz onu alamayız ki. Düşmanın silahı döneceğiz. Ancak drop'u sahibinebiliriz ki öyle tutacağız.
Tamam gel hadi gel rush atalım. Gel şimdi.
Elimizde Tommy Gun var, Tommy Gun. Hasar bunu sen bin. Sen bin.
Tamam dur şu yerde işte. Benim de desenim var. Hayırdır?
Bende de sen nasıl ne?
Benim benimki daha güzel.
Ha, sen gider.
F P S modunda M yedi yüz çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Bir de dikey takmışım.
M yedi yüzü bir dahakine değişeceksin.
Allah'ım inşallah M yedi yüz çıkar da. Değişmem.
Yok çıkmaz ya. M yedi yüz güzeldir. M yedi yüzü sevmeyenler hiç sevmiyorum M yedi yüzü.
Aa bak drop fişek burada.
Nerede? Oğlum alamayız ki fişeği.
Onlar fişeği nerede?
Düşmanın silahı diyoruz Eymen.
Tamam onlar fişeği alsın biz öldürek.
Dürbün yok. Dürbünle geçtim silah yok. Öldüreceği adamı öldüremez ki. Tommy Gun kaç hasar veriyor?
Adamlar.
Sen bir bak bir. İnternetten.
Aa, bak buralar lootlanmış ha.
Oğlum adamlar işte gelmiş buradan.
Fişek.
Loot yapmış. Eymen şu kapıyı kapatabilir misin o zaman? Geliyor biraz.
Aa bir tane daha attılar. Koşsana.
Bizim yapacağımız bir şey yok.
Buggy suda gidebiliyor ya, ben biliyorum.
Oğlum o ağır silah modu.
Ha, ağır silah modunda da var, ben bunda da biliyorum.
Yok lan.
Bak.
Bineceğim.
İn. İnsan.
Yaparsan sana ee, on hoca.
altmış ucu. Yarım milyar Coca-Cola mı alırsın?
O kadar zengin miyiz lan? Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika. Ayarlara gidi, bir dakika dur bir.
Tamam, peki.
Bir daha yap, dur baştan. Aa, ama hadi.
İlk önce geriye gideriz. Efsane bir gerçek mi?
Geç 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 geç. Buradan turboya basacak kesin. Hadi Eymen ya. Aynen turboya bastı. Gidiyor.
Yaşlar biraz hemen.
He şu kadar şey de oğlum buggy de zıplamıyor.
Hayır git git git.
Hemen he.
Böyle kalalım, can basarım.
Oğlum yok.
Böyle biraz zaman geçsin boğulana kadar.
Hemen ne yapıyorsun? Lan tam da böyle ucuda durmuş ha.
Lan aga ya yapardım.
Biraz daha geri gitsene.
On can gelirdi ya.
Gelmedi. Alana da gidemeyiz. Alandaymış.
Alandayız zaten. Ben bilerek yaptım. Rozo.
Yeni alan atarsan olacak.
Oraya gidelim mi? Ya da adamlar var.
Düşman silahı bulmamız için.
Allah'ım inşallah sıfırla iş alacağım. Sana atayım beş lira.
Yok.
Öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok.
Tamam şu evi alalım o zaman.
Gördüğün adamı direkt indireceğim. Tamigan ne ya? Bir de Tamigan challenge yaptım çıkmadı.
Çıkıyor lan. Bazen arası. Ben şey Rozon.
Adam önümde, adam önümde.
Geldim geldim geldim. Dalma dalma dal. Dalma. Dalma lan dalma. Dalmasana. Nerede adam? Ha, gördüm. Gel gel rush rush rush.
Dur bekle, dur bekle. Arkadan kaçıyor.
Gördüm ben. Arkadan kaçmıyor.
Bekle dur, beni bekle. Bir dakika bot. Adam işaret fişeği atmış.
Öldü. Pusmuş diyor gel. A K.
Oy A K, tam A K alacağım. Lan! A K'ye at.
A K'yi ben almadım ki. Lan lan botu güzel.
Allah belanı versin.
Öldür sen onu, öldürsen.
Yok yok hayır sen öldür kardeş. Susturucu. dört x al.
Botta sekiz x var.
üç x al. Yemin et.
Öyle lan. Ama takamıyoruz.
Bak.
Ben şuradan bir mermi alayım. Fazla çekmiyorum.
Bunlar iki kişiler miymiş?
Ee, iki tane bot.
Bottaki sekiz x aldı. Aldık hepsini.
yirmi iki tane sargı bezi ne lan?
Kimde lan o?
Şey İrem K D K'da. Buradan selamlar. Eğer izleyeceğiz.
Oha yirmi iki tane sargı. Ne yapacağız?
Ne sabır var lan.
üç dört tane kit al yeter.
Arkadaşlar bir sabır var.
Aynen. Çok sabırlı bir kişi. Dünyanın en sabırlı kişisi burada.
Odaya pusmuş. Ses aldım ben. Odada.
Neyse bunu ben öldürmem. Sen daha yine... Oo, burada bir sürü ceset var lan.
Burada da iki tane daha var. Bence daha Rozhok'ta adam var.
Tabii bunlar da.
Vahşi portsuk setini aldım. Oğlum çok güzel duruyormuş ha.
Bunlarda dürbün var.
Of, S K S var. Geçelim de sekiz yüz tak takalım da.
D B S var. Alacağım mı? Uzi de var.
Arkadaşlar geçmem lazım.
Neye?
Sen iki, iki silah, iki silah tamam ben silah dedim.
Silah mı?
İki silah. O çok iyi, çok iyi.
Ben bunları öldürmedim ki. Biz bunları öldürmedik ha.
He.
O da doğru. Bu, bırak yere. Biz bunları öldürmedik.
Aa doğru. Bunları öldürme. İkisi.
Bunu da ben öldürmedim. Mermi alabiliyor muyuz?
Al al.
Öldürmediğimiz adamı.
Oğlum silahını almıyoruz ki. Silahını almadan diyoruz biz yani. Oğlum bunlar bunlar öldü, biz lootuna bakıyoruz. Böyle bir şey var mı? Şu tepeye alsak çok iyi olur aslında.
Rozhok Tepe alalım mı? Benim lootumda çok iyi. M yedi yüz var. Kompostör var. Dikey var. Uzatılmış bir çift var.
Hayır sen... Lan sen kaç tane adam öldürdün? Geçsene D P'ye.
Hayır ben D P'li öldürmedim. O da A K'li öldürmüştüm. A K'ye mi geri mi geçeceğim A K'ye?
Geri geçeceksin tabii ki de.
Ha.
Git geç.
Sen A K'yi almamış mıydın o zaman?
Aldım, diğer adamda da A K vardı.
Ben de gittim botun üstüne aldım. Vahşi postluk seti. <clears throat> Sesim gitti. on kişi kalmış lan. Alana bak. on kişiye bak.
Bize acilen araba lazım.
E bunda tabanca var. Ben tabancaya mı geçeyim?
Aynen.
Nasıl? Her şey bizon varmış bizon.
Tek tabanca mı?
Bizon. Sen atmışsın ama bizonu. Yerde buldum.
Abi ben, ben bizon almadım.
Yakındaki yerde buldum.
Ben bizon almadım. Yanlışlıkla otomatik kapanmada kendi kendine aldı. Aldı, bizona geçsin.
Tamam. Ya ben bunu nasıl bıraktım ya?
Yanlış. Oh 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 çok iyi oldu.
Kim bana mı diyorsun?
Abi bir kişi daha öldü. dokuz kişi kaldı.
Öl, ölün lan. Ölmeyin.
Oğlum paraşütü kalmışlar lan. Hemen araba bul, araba hemen.
Arabacı değilim. Aa, Nick Yıldız'ı da ben öldürmüştüm botu. Onda da Scarlet var. Scarlet'e geçeceğim o zaman.
İkisinden de birisine geçelim.
Kafam yandı benim, bir dakika.
İkisinden birisine geç istiyorsan.
Biz onu bırakayım tabii.
Bence bizden daha iyi.
Arda'nın silahı.
Buradan her herkese selam.
Mermisi de az ya. O ne?
Ne yapak?
Senin videonu da ben.
Bende, bende de şey yazardı. Ta, Tamigan. Oğlum Tamigan hiç hasar vermemiş ki adama.
Sen sen hangi silahtasın?
Böyle fare gibi pusmuşlar diye hemen.
He.
Ben ikileş kardeş.
Dört.
Sen adamları aldın kardeş.
Altı.
Bu evini alırsak var ya Arda gibi.
Ekran görüntüsü at. Bu Elvin olursak ama ne olur ya.
Ne güzel. Kafamız ne güzel.
Ama ne biçim insan. Ama videoda dur ya. Telif videoda.
Ben unuttum bok gibi. M yedi yüz olmadığı için. Mo Lord gibi ben Mortis'e aşığım. Ben de Mortis'e.
Oğlum çok ses ya. Şey buldun mu? Araba. Ben de gel.
Araba bulsam niye yürüyerek geliyorum ben?
Keşke tava fırlatma gelse tam kafana gelir.
Seviye üç kaskelek var bende. Tertemiz hepsi.
Yele at.
Niye?
Canım istiyor.
Bana ne? Ne yapacağız kız? Beş elli altın var mı? Ver.
Ben de. Var.
Kaç? Boş mu?
Boş.
Atar mısın bana ya?
Oğlum A K var. Bu tabii ki de var.
yüz otuz tane var bende.
yüz yirmi var bende de.
Beyaz Toroslu mu? Linke bak.
Ya böyle nickler nerede bulunuyor lan? Alan vardı. Koş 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 koş.
Aa, benim Burak abim de ismi neydi biliyor musun? P U B G'de. Buradan Burak abi. Beyaz İnci'ydi ismi.
Oha.
Nick'in güzelliği ya.
School'a geldik. Okula geldik.
Hadi gel derse gidelim.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Efektine.
Okul müdürü geldi. Okul müdürü. Dın dın dın.
Ulan. Adam adam.
Öğrenciler.
Susturuculu.
Lan.
S C Hall'da.
Okulda he? Sen okulda eline silah var he? Bekle lan geliyoruz. Baskın.
Ne bileyim oğlum.
Baskın yapıyoruz. Baskın baskın baskın.
Baskın basanındır kardeş.
Baskın. Lan ne oluyor? Baga girdim.
Ne oldu lan?
Baga girdim ha.
Bomba atayım mı?
Yok yok tam geldim bas.
Dın dın dın.
Baskın gecesi bugün.
Hu, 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 hu.
Bize yirmi iki tane bandaj toplayak mı? Gidelim alanda alanda ölmeyek bir de.
He, bende var on tane var. Ve gel gidelim gel. Alan geliyor.
Gidelim.
Üst katta sıkıyordu ya bu. Üst katta araçtayım.
Bekle ben de rush edeceğim. Bak gitme bak seni direkt bitirir ha.
Bitirsin.
Bas bas bas.
Yok yok burada yok. Almalı falan orada çal.
Çatıya baktım ben. Ben çatı. Gördüm gördüm.
Abi ver bana.
Tokilerde.
Toki.
Allah belanı. Ya A K'nin ya. Ya burada ne güzel S K S vardı ya. Almadık ki. Ancak tekli yapalım ki.
Of. Of.
Bir tane mermi bilene gitmiyor la.
Oğlum ya. Sen de ben de gel, ben de gel, bayılırsın.
Vurdum.
Oğlum ben ne göreyim? Nerede ben ne göreyim?
Kör oldum lan. Lazer var ya bir de.
Hemen.
Oo.
Uy. Öyle durursan amele gibi ölürsün.
Abimiz klas. Gel gel beni tut gel.
Evde misin sen?
Evet evdeyim.
Bizi araştırmazsalar iyi ya.
Geliyorum.
Oğlum ya. Adamda M yirmi dört var. Bize elimize A K.
Kit atar mısın?
Dur atayım.
Şaka şaka atma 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 atma. Ben de vardı. En azından işten kit alıyorduk ya.
Sen bu kadar köpeksin. Bak sen o tarafta dur. Aynı yerde durma yap.
Rush mı? Rush atıyor mu?
Sıyırdı.
Ev mi değişmiş lan bu?
Bakacağım dur. Dur ben bir kat çıkacağım şuradan.
M yirmi dörtte tek yememek için cam basıyorum. Nerede lan bu? Bence biz alana gidelim.
Bak ölme ha.
Gel biz alana gidelim. Boş ver.
Ölme ha.
Tam da alana gidelim. Boş ver alana.
Ana.
Ben gidiyorum alana gel.
Arkadan gidiyorum ben. Arkadan kaçıyorum.
Nasıl? Hangi akla?
Sen bacı öyle yaptın diye seni şimdi arkadan gel arkadan.
Popomu sıyırdı mermi.
Poponu mu? Tavaya geldi kesin.
Tavama hak gitti geldi. Tavamın desenine geldi tam.
Arka.
Tavuk desen var ya. Tam tavuğun yüzüne geldi.
Adamları kaçıyor. Eymen eğilerek kaç Eymen. Eğile. Eymen eğil eğil. Duvara gel eğil.
Ama o öldü öldü bombayla.
Koş.
Bıraktın. Ya Efe ya.
Ben ne yapayım oğlum, ben ne yapayım?
Hala sıkıyor tam.